Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite oynayacağız. Hadi gelin oyunumuza başlayalım. Oyunumuz başlasın. Evet. Hadi başlayalım. 4, 3, 2, 1, 0. Başlayacak birazdan. Hadi. Scarlet. Şöyle Kar 98 var. Yok, M416 var. M416. Burada Scarlet var mı? Burada Kar 98. Şurada. Hadi başlayalım. Keskin nişancı modunda oynayacağım. Şöyle yapalım. Hadi gelin maça. Adam burada gördüm. Şöyle aha dur. Adam orada benim. Ne yapıyorsun lan burada? Evet arkadaşlar, o öldü. Şimdi M416'da kaldı. Sıkardık. Sıkarlı. Şöyle kalkalım. Adam burada lan yok oğlum bunu. Ben de seni bir tane öldüreyim. Lan nereye gidiyorsun lan? Lan lan. Tamam, başladı. Arkadaşlar baskına gidiyor. Ya Allah. Ya hak. Ya hak. Öbürü vuracak. Dur bakayım. Bir dakika bekle. O da öldü. Ha, bu burada lan. Ne yapıyorsun oğlum burada lan? Adamda da Scarlet var. Şöyle bir gidelim.
Şöyle atalım arkadaşlar. Hop. Git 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 git, öyle patla. Tamam, aferin. Şu flash da patlat. Adam sıktı. Nereden sıktı? Tam şimdi buraya gel. Ne yapıyorsun lan burada? Ne yapıyorsun lan? Aha, RPG 7'sini bulmuş. M416'nın çıkarması geldi. Şimdi keskin nişancı olacağım. Az yer kaplamasın. Evet. M416'nın keskin nişan şeyi bastı. Hiç bu tür en sevdiğim yer burası. Şöyle bir bakalım. Adam burada. Gördüm, geldi. Hop. O öldü. Aha, ve beni vurdu. M762 alacağım. M762 alacağım. Ne oluyor? M249'umuz olacaktı. Allah. Lan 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 lan, ne oluyor lan? Ya hop. Hoppa, hiç canım almadı. Lan ne yapıyorsunuz lan? Adamda RPG 7 var. Öldürüp öldürüp atıyor. Şöyle bir AKM. Lan ne yapıyorum burada? Öldü. Hoppa. Şimdi adam buradan gelecek. Aha. Arkamdaymış. Bunu alalım. M416. Ver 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 ver. Üç, beş. Şimdi M416. Gel.
Tamam, çıkınca vururum. Çıkınca vururum. Şöyle yapalım. Gel lan, ne yapıyorsun? Lan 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 lan, ne yapıyorsun burada lan? Hoppa, adam bu taraftan vurdum. Ah, adam vurdu. 19'a 21 kazanıyoruz. 22 oldu. Adamın arkasından görünüyor. Teşekkür adamı da vuralım. Vur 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 vur. Ben hareket ediyorum lan yerimde. Adam kar 98 ya. Kar 98 öldürürüm. Adam var lan. Ne yapıyorsun lan? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm kardeşim. Selamünaleyküm. Ya hak. Şöyle yapalım. Adam burada. Lan ne yapıyorsun lan burada? Lan. <laughs> O da öldü. Adam çıktığında böyle bir ateş edecek. Çıksana oğlum. Lan niye çıkmıyor? Bedava. Kill. Üçünü birden mi öldürdünüz lan? Aferin lan. Adam da bir ölmüyor lan. Şu adam hiç şey değil. Adam vuruyor, ölmüyor. Hayır, bize. Bunlardan iki mermi çalar. Bu oyundan mı çıkmış lan? Sen oyundan mı çıktın kardeşim? Şu oyundan çıkma. Şunu vurabiliriz. Ben kaç defa vurdum, adam bana kaçtı. Beşler.
Adam geziyor. Lan ne geziyorsun lan burada? Lan ne geziyorsun burada? Lan kili bana ver. Kili bana ver. Kili bana ver diyorum. Killerin hepsi benim. Adam burada. Lan, lan, lan. Ne oldu? Daha demin şey diyordum. Bunu kullanma sırası geldi. Oo, kazandık. Ne oldu? <laughs> Kazandınız daha demin. Evet. Denizhan Başdoğ. 16 leş. Evet arkadaşlar, biz 10 leş, adam 10 leş, öbürü 16 leş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İyi günler.